ORSAM Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uysal da konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Akif Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Çok geniş çerçeveli görüşmeler. Sizin de mutlaka çok dikkatinizi çekmiştir. Yani Irak'ta birbiriyle temas etmeyen grupların tamamıyla, eski ve yeniyle, aktör olanlarla ve olması muhtemel olanlarla mı? Yani ben Irak'ı biraz hani Irak'ta çalıştığım dönemden hatırladıklarım üzerinden söylüyorum. Siz çok daha iyi tahlil edeceksinizdir. Nasıl okuyorsunuz bu ziyaretleri ve bu fotoğrafları?
Yani Türkiye burada gerçekten Irak'ı çok önemsediğini, Irak'ın istikrarı, kalkınması, güvenliği ve Türkiye için önemini vurgulayacak neredeyse bütün önemli aktörlerle, Irak'ı ilgilendiren, Irak'ta sözü olan, etkisi olan bütün aktörlerle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan görüşmüş oldu. Bu çok önemli çünkü Irak bizim Güneydoğu sınırımızı kaplayan, tarihi bağlarımız olan, çok eski tarihi bağlarımız olan, Bağdat gibi diyar olmaz demiş atalarımız. Çok önemli bir yer ve bugün de dünya dönüşüm geçirirken Türkiye'nin Irak'a yani çıkarma yapması tabiri caizse çok önemli. Dışişleri Bakanı bunu bütün kesimlerle görüşerek aslında biz Irak'ı bir bütün olarak görüyoruz. Irak'ın bütünlüğünü, istikrarını önemsiyoruz mesajı verdi. Hani görüşmeden detayları da var bir sürü ama burada hani biz Irak'ı bir bütün olarak görüyoruz. Irak'ta Şii, Sünni, işte Kürt, Türk, Arap ayrımı yapmadan hepsiyle kardeş olarak bir ortak çıkar ve ortak tarih vizyonunu zaten söyledim. Ama bu bölge bizim Irak'ın selameti bizim için de önemli mesajı vermiş oldu. Tabii önemli vakit ayırdı hem Kürt bölgesine hem Bağdat'a. Bu da hani birçok aktörle de görüşmesi, İran'a yakın olanlar var, işte Amerika'ya yakın olanlar, Sünniler, Şiiler. Çok kapsamlı bir ziyaret oldu. Başarılı geçtiğini ben Irak tarafını da takip ederek görüyorum. Yani memnun olmuşlar. Tabii seçimden sonra Türkiye'nin Irak politikası ne olacak diye merak ediliyordu. O konuda yani bir karşı tarafa da Türkiye Irak'ın hayrını istiyor, selametini, gelişmesini istiyor diye bir mesaj verilmesi güzel oldu. Zaten Irak da bu çabayı göstermeye çalışıyor. Ayakları üzerine durmaya çalışıyor. Amerikan işgalinden sonra İran etkisi bir anlamda kırılmaya çalışıyor. İran ve tabii bir yandan Rusya, Ukrayna Savaşı'nın etkileri de görülürken Orta Doğu'da ciddi bir mücadele var. Bütün bunlar arasında bence çok önemli bir ziyaret oldu diye düşünüyorum.
Yani bu kadar aktörle görüşülebiliyor olması, hepsinin ziyaret edilmesi, şundan dolayı da soruyorum. Irak'ta çalıştığım dönemlerden hatırlıyorum. Yani bir yere gittiğinizde bir diğerine gitmeniz bazen sorun olabiliyor. Hakan Fidan'ın kişisel ilişkileri mi bunlar aynı zamanda MİT Başkanlığı döneminden ve dosyada neler var? Yani Irak'la bizim aramızda işte petrol krizi üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Biz sınırı aşan sular meselesinde devam eden problemler ve terörle mücadele ana bildiğimiz başlıklar. Bir de tabii dedim yani şu anda mevcut iktidar olabilecekler, muhalefette kalabilecekler hepsi var değil mi içinde şu an?
Tabii tabii hepsi var. Yani bunlar tabii Sünniler şeydeki yönetimdeki ağırlığını kaybettikten sonra muhalefete düştüler ama onlarla da görüşüldü. Onlar da önemli. Şii gruplar, Şii grupların İran'a yakın olanları var, Arabistan'a yakın olanları, daha yerli milli olanları var. Aynı şekilde Kürtlerin, işte siz Kubat Talabani'den bahsettiniz. Onların İran'a yakın olanları var, işte Barzani gibi Türkiye'ye yakın olanları var. Tabii hepsiyle görüşülmesi biz Irak'ı bütün görüyoruz demek anlamına geliyor ama önemli konulardan birisi tabii terör, PKK terörü, PKK Amerika'nın da desteğiyle Kuzey Irak'ta hem Sincar bölgesinde hem işte Kandil ve etrafında yuvalanmış durumda. Türkiye oradan çıkarmaya çalışıyor. Bayağı da bir mesafe aldı. İçeride bunu eleştirenler var. Bazen İran'la temaslı halde PKK'ya destek veren gruplar var. İşte Haşdi Şabi'nin bazı grupları. Bu konu ele alındı. Ama Türkiye dedi ki yani PKK sadece bizim problemimiz değil, aslında Irak topraklarını da işgal ediyor şu anda. Hani Türkiye'de bir faaliyet yapamadığı için bu yarın sizin başınıza bela olacak diye epeydir söylüyor. Tabii Hakan Fidan'ın da hani İstihbarat Başkanlığı döneminden gelen hem bağlantıları hem tecrübesi, dosyalara, özellikle güvenlik dosyalarına oldukça hakim durumda ve bunları dile getirerek aslında bir ortak paydada buluşmaya çalışılıyor. Gerçekten Irak'ın da Türkiye'ye ihtiyacı var, Türkiye'nin de Irak'a ihtiyacı var. İşte Basra Körfezi, işte Süveyş Kanalı dünya ticaretindeki yeri bilinir ama Basra Körfezi de bir o kadar önemlidir. Tarihsel olarak da bugün de çok önemlidir. Hem petrolü hem ticaret hattı, güvenlik hattı olarak doğuya açılan bir kanaldır bizim için. Onlar da bizi Avrupa'ya, batıya açılan bir kanal olarak görüyor. Ciddi bir projeleri var. Yani kalkınma kanalı, kalkınma projesi, kalkınma koridoru dediler. Birkaç isim kullandılar. Hatta kuru kanal dediler şeye.
Bu tren yolu
Bu ticaret hattını. Tren yolu, ticaret karayoluyla beraber Türkiye ile birleştirilme projesine çok önem veriyorlar. Çünkü ticaret tabii petrolden kazanıyorlar belki ama o çok istihdam üretmiyor. Aslında ticaret çok daha kapsayıcı, çok daha yani ekonomiyi canlandırıcı bir özelliği var. Ve petrol ekonomisine bağımlı olmaktan da biraz çıkmaya çalışıyorlar diğer Arap ülkeleri gibi. Bu açıdan da bunun Türkiye ile bağlanması, Türkiye tabii altyapısını hazırladı, onların altyapısı eksik. Buna bir direnç de var. İran bunu çok istemiyor mesela. Ama Iraklılar bunu çok önemsiyorlar ve hani yine tabii Türkiye'nin ikinci bir sınır kapısı açma projesi, Ovaköy projesi var. Onun dışında hani yine bu hat, Musul hattını ekonomik olarak da canlandıracak. Basra'dan başlayıp Ta Türkiye sınırına kadar bir ciddi bir ekonomik canlanma olacak. O açıdan onların da istediği bir ticaret projesi söz konusu. Onlar da batıya açılmak istiyorlar bir yandan. Biz de hem batıya hem doğuya açılan bir ülke olarak da iki tarafı dengelemek istiyoruz. Ciddi bir yani hem jeopolitik mücadele var. Amerika bir çıkacak gibi görünüyor, sonra geri geliyor, bırakmıyor. İşte Arabistan bölge jeopolitiğine bakarsak Çin'e yaklaşıyor. Bu Arabistan yaklaşınca tabii diğer körfez ülkelerine etki ediyor. Bir doğu-batı jeopolitik mücadelesi de var burada. Irak da burada çok kritik bir yere sahip açıkçası. O açıdan Türkiye, biz buradayız. Yani tabii Türkiye'nin kendi hesapları, bütün bu büyük oyunları takip ederken kendi hesapları da var. Irak'ın da kendi hesapları var ama bunlar örtüşüyor büyük ölçüde. Dediğim gibi Türkiye, Irak'ın istikrarını, kalkınmasını, güvenliğini öne çıkarıyor. Siz su meselesinden bahsettiniz. Tabii küresel ısınmayla beraber her yerde bir kuraklık var. Bakın yangınlar vesaire canımızı yakıyor. Ve hani susuzluk veya su eksikliği olunca İran'dan gelen bir sürü nehir ve bunların kolları kurutulmuş durumda. Irak bir su, yani su sıkıntısı da çekiyor bir yandan. Türkiye gereğini yapıyor ama hani bir taraftan kesilince bu sefer Türkiye'ye olan baskı ve beklenti artıyor. Su mevzusu var. Diğer taraftan işte yani Irak'ın yine petrol kendi içinde anlaşmazlıkları var. Petrol paylaşımı, işte da, bölgesel Kürt, tabii evet o var.
Bölgesel Kürt yönetimiyle olan anlaşmazlığı merkezi hükümetin. Bizim tahkime giden dosyalarımız var.
İşte yine Barzani, evet Türkiye diyor ki bu faturayı siz ödeyin çünkü biz size destek olduk ve ödemezseniz diyor yani burada yani biz de artık şeyi kapatırız, Bakü Ceyhan boru hattını, Bakü değil. Ve yani biraz da Türkiye'de zorluyor. Bu açıdan baktığımızda da yani hesaplar çok boyutlu, çok yönlü ama Türkiye'nin yani 20-30 milyar dolarlık bir ihracatı var şu haliyle bile. Ve yani İran tarafında ondan fazla resmi sınır kapısı var. Türkiye'nin bir tane sınır kapısı var Irak'a ama ona rağmen Türkiye'nin Irak'a ihracatı İran'dan fazla. Tabii İran başka kanallardan alacağını alıyor ama sonuçta biz orada bir ticari rekabet içinde de oluyoruz. Bu pazarı kaybetmek istemeyiz tabii ki. Bizim Güneydoğu ekonomimiz biliyorsunuz Amerika özellikle Clinton ambargo uyguladığında Irak'a bizim Güneydoğu ekonomimizi çok sarsmıştı. Şimdi bizim hani Güneydoğu ekonomimiz, Körfezi olan ekonomimiz Irak'la çok alakalı. Birçok açıdan biz Irak'a önem verdiğimizi göstermiş olduk bu ziyaretle. Yani daha olumlu sonuçlar çıkacaktır.
Devamı ve temas, özellikle mesela Türkmenlerle bir de terörle mücadelede şimdi Pençe Kilit operasyonları devam ediyor Irak toprakları içerisinde ve zaman zaman merkezi hükümetle bu hususta zaman zaman gerginlik, zaman zaman anlayış.
Oralarda petrol konusunda herhalde tam bir uzlaşı hala yok. Çözülen bir başlık var mı?
Tam yok, evet.
Evet. Çözülen bir başlık var mı?
Şimdi
Bu temaslardan sonrasına dair ne bekliyor bizi?
yani tabii net bir sonuç hemen görmek mümkün olmayabilir ama ortak anlayışa varıldığını, daha fazla bir yani göz göze gelindiğini söyleyebiliriz. Daha fazla birbirimizi anladığı iki tarafın söyleyebiliriz. Artı bu petrol dışında Irak'ın kendi ayakları üzerine durma çabasında eskisinden daha fazla bir desteğe ihtiyacı olduğu, bir irade olduğu anlaşıldı. Sudani hükümeti, Başbakan Sudani'yi biz Orsam'da misafir de etmiştik. Onun hani genel yaklaşımını biliyoruz. Her tarafla eşit ve açık, yani tek sadece İran desteğiyle belki geldi başa ama yani ilişkilerini çeşitlendirmek istiyor. Yine Amerika buradan tekrar bazen hani bir asker çekmekle beraber tekrar geri dönme çabası var. Ayrıca yine Körfez ülkelerinin, Arap ülkelerinin, yani hatırlayalım, yani eskiden mesela bütün Arap Birliği şeylerinde toplantılarını Türkiye'yi kınama çıkardı. İşte PKK'ya karşı operasyonlarını. Son birkaç tane toplantıda biz bunu görmüyoruz. Bu hem genel olarak tabii hem Mısır'la, Suudi Arabistan'la vesaire ilişkilerimizin düzelmesinden dolayı olabileceği gibi Irak'ın da bu konuda hani ısrarcı olmadığı, yani Türkiye'yi PKK'ya karşı mücadelesini bir tecavüz olarak tabii bunu dile getirenler oluyor ama eskisi kadar böyle bir Türkiye'ye tepki olmadığını, hani çok fazla belki Arap Ligi'nin, Arap Birliği'nin çok etkisi yok ama yine bunun yani kayda geçmesi bile bir sıkıntı bir yandan. Şimdi onların azaldığını görüyoruz. Esad'lı olan şeylerinde mesela Esad'ın uluslararası kamuoyuna, Arap kamuoyuna dönüşünde Irak çok önemli rol oynamıştı. O konuda bir yavaşlama görüyoruz. Yani Suriye sorunun çözümünde de belki Esad'a biraz daha baskı artacağı anlaşılıyor. Yani bölge bir paket aslında. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Irak, Suriye, işte Ürdün, Lübnan, İsrail, Filistin, Körfez ülkeleri, Mısır. Mısır'da bir arada biraz farklı tartışmalar var. Rusya ile yakınlığı konusunda bakın son 10 yıl, 10 yılda görünmemiş bir eleştiri geldi Sisi yönetimine. Bu da hani Batı medyasından. Bu da ilginçti. Yani gerçekten çok dinamik ve karmaşık bir Orta Doğu karşımızda ve Irak bunun bence önemli bir köşe taşı. Irak'ı Türkiye önemsediğini göstermiş oldu.
Hocam toparlamadan çok kısa iki şey soracağım.
Evet.
Bir, Mukteda Sadır yoktu. Benim dikkatimi çekti.
Evet.
Bilginiz var mı? Neden görüşülmedi ya da orada mıydı değil miydi? O bir soru. Bir de İran basını bu ziyareti nasıl gördü?
İran tabii olumsuz bakar her zaman. Irak'ı arka bahçesi görür. Bizim buradaki çıkarlarımızı, önceliklerimizi, hassasiyetlerimizi anlamaz ve anlamazdan gelir. Bu önemli. İran basını genel olarak olumsuzluğu diyebiliriz. Ama İran da sıkışmış durumda bir yandan. O da Rusya'ya verdiği destekten dolayı fatura artıyor. Ukrayna Savaşı'ndaki destekten dolayı. Çin'e yamanmak istiyor. Çin tam arkasında durmuyor. Dolayısıyla İran da bir yandan bu nükleer anlaşmayı canlandıralım diye biraz batıya göz kırpıyor falan ama kolay değil. Epey bir orada İran'ın sıkıntısı var. Türkiye'yi kaybetmek istemiyor aynı zamanda İran. Sadr'ın olmayışı da Sadr tabii siyaset sahnesini geçen dönem biraz daha zorladı ve sonra kabuğuna çekildi. Belki tam detayına bakmadım ama hani Sadr şu anda Irak siyasi sahnesinde biraz kendini rölantiye almış durumda, düşük profile almış durumda. Türkiye tabii daha etkili aktörlerle görüşüyor dedik. Şu anda Sadr'ın bir gücü var ama bu gücü daha öncesinde çok iyi yani kullanamadı. Aslında ciddi bir tabanı var. Biraz da böyle bir hani şeye doğru kumar diyebiliriz belki. Bir riskli bir hamle yaptı ve orada tutturamayınca başarısız oldu. Biraz kabuğuna çekildi. O da olabilir sebebi. Yani Sadr'ın etkisizliği veya şu anda düşük profilli çok ortalıkta görünmek istemeyişiyle alakalı olabilir. Çok büyük sorun değil. Sadr tabii yani taban olarak ciddi bir etkisi var ama dediğim gibi bu gücü tam nasıl kullanacağını bilemiyor. Bir istikrar sorunu görünüyor. Yani tam bir çizgisi net değil. Yani bir gün bir yöne gidip ertesi gün başka bir şey deneyebiliyor Sadr. Yani bir aktördür ama yani görüşülmemesi şu aşamada daha çok hani muhalefet de değil de hani yönetimde olan etkisi direkt olabilecek taraflarla görüşülmesine ben bağlıyorum. Yani ama onunla da görüşülür ileride, çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim efendim katıldığınız için.
Evet.
Sağ olunuz.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Teşekkürler.